24 Şubat 2022 sabahı dünya değişti. Rus tankları Ukrayna sınırını geçti ve Vladimir Putin tarihin en büyük kumar oynamalarından birini gerçekleştirdi. Bu sadece bir askeri işgal değildi, Avrupa'nın ekonomik geleceğine karşı bir saldırıydı. Bugün, 3 yıl sonra sonuçlar açık, Avrupa ekonomisi ölüyor ve Putin'in savaşı bu ölümün tetikleyicisi oldu. Bu sadece Ukrayna'da akan kan değil, Avrupa'nın fabrikalarında sönen ışıklar, kapanan işletmeler ve çöken yaşam standartları. Bugün sizlerle Putin'in savaşının Avrupa'yı nasıl ekonomik bir felakete sürüklediğini anlatacağız. Hem savaştan önce Avrupa ekonomisi narin bir dengeye dayanıyordu. Bu dengenin temeli ucuz Rus enerjisiydi. Avrupa yıllarca Putin'e bağımlı bir sistem kurdu. Doğalgaz, petrol ve kömür Rusya'dan ucuza geliyordu ve Avrupa bununla endüstrisini güçlendirdi. Almanya özellikle bu sistemin merkezindeydi. Nord Stream 1 ve 2 boru hatları Baltık Denizi altından Rusya'dan doğrudan Almanya'ya gaz taşıyordu. Bu gaz Alman kimya endüstrisini, çelik üretimini, otomotiv fabrikalarını ve milyonlarca evi ısıtıyordu. Fransa, İtalya, Polonya ve diğer Avrupa ülkeleri de benzer şekilde Rus enerjisine bağımlıydı. Batılı liderler bu bağımlılığın risklerini biliyordu ancak görmezden geldi. Ekonomik çıkarlar güvenlik endişelerinden ağır bastı. Angela Merkel Nord Stream 2'ye rağmen uyarılara kulak tıkadı. Fransa Rusya ile iş yapmaya devam etti. İtalya Rus gazını pompaladı. Avrupa ucuz enerjinin verdiği rahatlığa alıştı ve alternatifler üzerinde çalışmadı. Bu Putin'e muazzam bir koz verdi. O, Avrupa'nın enerji musluğunu kontrol ediyordu ve istediği zaman kapatabilirdi. Şubat 24 2022 sabahı tanklar sınırı geçtiğinde Avrupa şok oldu. Batı hızla tepki verdi ve Rusya'ya karşı tarihin en sert yaptırımlarını uyguladı. Rus bankaları SWIFT sisteminden çıkarıldı, Rus varlıkları donduruldu ve Rus oligarkların paraları bloke edildi. Ancak en kritik karar enerji konusundaydı. Avrupa Birliği Rus petrol ve gazını boykot etme kararı aldı. Bu karar ahlaki olarak doğruydu ancak ekonomik olarak intihar gibiydi. Çünkü alternatifler hazır değildi ve Avrupa kendini köşeye sıkıştırdı. Putin karşı hamlesi yaptı. Rusya, Avrupa'ya gaz akışını kademeli olarak azalttı. Teknik sorunlar, bakım ihtiyacı ve çeşitli bahanelerle gaz miktarı düştü. Eylül 2022'de Nord Stream boru hatları gizemli patlamalarla sabote edildi. Kim yaptı hala net değil ancak sonuç belliydi. Rusya'dan Avrupa'ya doğrudan gaz akışı kesildi. Avrupa enerji paniği yaşadı. Doğal gaz fiyatları tarihi rekorlara ulaştı. Bir yıl içinde fiyatlar 10 kat arttı. Elektrik fiyatları patladı. Hane halkı ısınma faturalarını ödeyemez hale geldi.
Hükümetler acil yardım paketleri açıkladı ancak bu geçici çözümlerdi. Endüstri için durum daha vahimdi. Enerji yoğun sektörler çöküş yaşadı. Alüminyum üretimi durdu çünkü elektrik maliyetleri kar marjlarını yok etti. BASF Almanya'daki üretimi azaltarak Amerika'ya kaydı. Kimya fabrikaları kapandı, çelik üretimi keskin düştü. Cam endüstrisi, gübre üretimi, kağıt ve sellüloz hepsi etkilendi. Milyonlarca işçi işten çıkarıldı veya kısa çalışmaya geçti. Avrupa'nın endüstriyel kalbi durma noktasına geldi. Avrupa aceleyle alternatifler aradı. Sıvılaştırılmış doğalgaz, LNG terminalleri rekor hızda inşa edildi. Almanya bir yıl içinde birkaç yüzen LNG terminali devreye aldı. Bu normalde yıllar alırdı. Ancak LNG çok daha pahalı. Amerika, Katar ve diğer ülkelerden gelen gaz Rus gazının 3 ila 5 katı fiyata mal oldu. Avrupa enerji için servet harcamaya başladı. Ticaret dengesi bozuldu çünkü enerji ithalatı patladı. Avrupa'nın parası enerji için akıp gitti ve yatırım yapacak para kalmadı. Yenilenebilir enerji hızlandırıldı ancak bu kısa vadede çözüm değildi. Rüzgar ve güneş enerjisi yıllarca yatırım gerektirir. Almanya nükleer santrallerini kapatmıştı, şimdi pişmanlık başladı. Bazı ülkeler nükleer enerjiye geri dönmeyi tartışıyor ancak bu da yıllar alır. Avrupa enerji krizini çözemedi ve ekonomi bunun bedelini ödedi. Enflasyon patladı. Enerji fiyatları her şeyi etkiler çünkü nakliye, üretim, ısınma hepsi enerjiye bağlıdır. Gıda fiyatları yükseldi çünkü taşıma maliyetleri arttı ve gübre pahalandı. Üretim maliyetleri fırladı ve şirketler fiyat artışlarına gitti. Avrupa yıllarca çok düşük enflasyon yaşadıktan sonra %8, 9, 10 enflasyonla karşılaştı. Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarını artırdı ancak bu ekonomiyi yavaşlattı. Tüketiciler alım gücünü kaybetti. Orta sınıf ezildi, işsizlik yükseldi. Fabrika kapanışları dalga dalga geldi. Almanya, Avrupa'nın lokomotifi durgunluğa girdi. Fransız ekonomisi büyümedi. İtalya zaten zayıftı ve daha da kötüleşti. İngiltere Brexit sonrası zorluklarla boğuşurken enerji krizi üstüne geldi. Doğu Avrupa ülkeleri Rusya'ya daha yakın oldukları için daha fazla etkilendi. Polonya, Çekya, Macaristan hepsi enerji şokuyla mücadele etti. Hane halkı yaşam standardı düştü. İnsanlar ısınmayı azalttı, bazıları evlerini yeterince ısıtamadı. Yaşlılar ısınma ve yemek arasında seçim yapmak zorunda kaldı. Orta sınıf tatilleri iptal etti, restoranlar kapandı ve lüks tüketim çöktü. Avrupa toplumu giderek fakirleşti. Fransa'da sarı yelekliler protestoları benzeri hareketler yeniden canlandı.
İnsanlar yaşam maliyetinin artışına öfkeliydi. Hem savaşın bir diğer etkisi gıda kriziydi. Ukrayna, dünyanın tahıl ambarlarından biridir. Buğday, mısır ve ayçiçek yağı ihracatında dev bir oyuncu. Savaş bu ihracatı durdurdu. Limanlar kapandı, tarlalar savaş alanı oldu ve ekimler aksaması. Küresel gıda fiyatları fırladı, Afrika ve Orta Doğu açlık kriziyle karşı karşıya kaldı. Avrupa doğrudan açlık yaşamadı ancak gıda enflasyonu yükseldi. Ekmeğin, etin, sebzelerin fiyatı arttı ve bu hane halkı bütçelerini vurdu. Mülteci krizi de ekonomik yük getirdi. Milyonlarca Ukraynalı Avrupa'ya sığındı. Polonya, Almanya, Çekya ve diğerleri milyonları kabul etti. Bu insani bir görevdi ancak maliyetliydi. Konut, eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler için milyarlarca avro harcandı. Hükümet bütçeleri gerildi, aynı zamanda toplumsal entegrasyon zorlukları ortaya çıktı. Hem savunma harcamaları patladı. Avrupa on yıllardır savunmaya az para harcıyor ve NATO bütçesini Amerika'ya bırakıyordu. Savaş sonrası Avrupa savunmayı artırmak zorunda kaldı. Almanya tarihi bir karar alarak 100 milyar avro savunma fonunu açıkladı. Polonya, GSYH'sının %4'ünü savunmaya ayırdı. Fransa, İngiltere ve diğerleri de harcamalarını artırdı. Bu para başka yerlerden geldi. Eğitim, altyapı, sağlık bütçelerinden kesildi. Avrupa silahlanırken sosyal devlet küçüldü. Rusya ile ticaret bitti. Rusya Avrupa'nın önemli bir ticaret ortağıydı. Sadece enerji değil, metaller, kimyasallar ve diğer hammaddeler Rusya'dan geliyordu. Yaptırımlar bu ticareti durdurdu. Avrupa şirketleri Rus pazarını kaybetti. Otomotiv, makine, lüks mallar hepsi etkilendi. Milyarlarca avro değerinde iş kaybedildi. Bazı şirketler batma noktasına geldi. Küresel tedarik zincirleri kırıldı. Rusya ve Ukrayna nadir toprak elementleri, metaller ve kimyasallar için önemliydi. Neon gazı mikroçip üretiminde kritik ve Ukrayna'nın Odessa'sında üretiliyordu. Savaş başladığında tedarik durdu ve yarı iletken krizi derinleşti. Paladyum, nikel ve diğer metaller için Rusya önemliydi. Alternatif kaynaklar bulmak zaman aldı ve pahalıydı. Avrupa endüstrisi hammadde kıtlığıyla boğuştu. Çin faktörü de karıştı. Çin resmi olarak tarafsızdı ancak Rusya'ya yakındı. Batı Çin'e baskı yaptı ama Çin Rusya'yı terk etmedi. Avrupa Çin ile ticaret yaparken zor durumdaydı çünkü Çin Rusya ile iş yapıyordu. Jeopolitik bloklar oluştu. Batı bir tarafta, Rusya ve Çin diğer tarafta. Avrupa bu bölünmüş dünyada ekonomik bedel ödedi. Enerji bağımsızlığı hayaldi ancak gerçekleşmedi.
Avrupa hala enerji ithal ediyor, sadece tedarikçi değişti. Amerika'dan LNG, Norveç'ten gaz, Kuzey Afrika'dan gaz, Orta Doğu'dan petrol. Avrupa enerji faturası katlandı ve bu para Avrupa'dan dışarı aktı. Ticaret açığı büyüdü ve avro zayıfladı. Avro dolar karşısında değer kaybetti ve bu ithalat maliyetlerini daha da artırdı. Yatırımlar durdu. Belirsizlik yatırımın en büyük düşmanıdır. Şirketler yeni fabrikalar açmadı, genişleme planlarını dondurdu. Yabancı yatırımcılar Avrupa'dan kaçtı. Amerika daha güvenli ve enerji ucuzdu. Asya daha dinamikti. Avrupa durgun ve sorunlu bir pazar haline geldi. Startup ekosistemi zayıfladı, yetenekler göç etti. Avrupa inovasyon yarışında daha da geride kaldı. Politik istikrarsızlık arttı. Ekonomik zorluk her zaman siyasi çalkantıya yol açar. Aşırı sağ partiler yükseldi. Almanya'da AfD, Fransa'da Le Pen, İtalya'da Meloni, Hollanda'da Wilders hepsi güç kazandı. Milliyetçilik, göç karşıtlığı ve Avrupa Birliği şüpheciliği yükseldi. Avrupa Birliği içinde çatlaklar oluştu. Macaristan ve Polonya Batı politikalarına direndi. Avrupa'nın birliği test edildi. Ukrayna'ya yapılan askeri ve finansal yardımlar devasa. Avrupa Ukrayna'ya yüz milyarlarca avro gönderdi. Silahlar, mühimmat, insani yardım, ekonomik destek. Bu para Avrupa vergi mükelleflerinden geldi. Halkın bir kısmı bu harcamalara karşı çıktı. Neden Ukrayna için bu kadar para harcanıyor, kendi ülkemizdeki sorunlar ne olacak diye sorguladılar. Siyasi bölünmeler derinleşti. 3 yıl sonra Avrupa farklı bir yer. Daha fakir, daha bölünmüş, daha zayıf, endüstri küçülüyor, yaşam standartları düşüyor, gelecek belirsiz. Putin'in savaşı sadece Ukrayna'yı değil, Avrupa ekonomisini de vurdu. Avrupa bu savaşta askeri olarak değil ama ekonomik olarak kaybediyor. Rusya da büyük bedel ödedi, ancak Avrupa'nın kaybı daha görünür. Çünkü Avrupa ekonomisi küresel rekabette zaten zorlanıyordu ve savaş son darbeyi indirdi. Gelecek ne getirecek? Savaş biterse bile Avrupa'nın Rusya ile ilişkileri asla eskisi gibi olmayacak. Güven yok edildi. Enerji bağımlılığı bir daha kabul edilmeyecek. Avrupa başka tedarikçilere bağımlı olacak ve bu daha pahalı. Yenilenebilir enerjiye geçiş 10 yıllar alacak. Bu süreçte Avrupa ekonomisi zor günler yaşayacak. Belki Avrupa kendini yeniler, belki yeni bir model bulur. Ancak şu anki trajedi açık, Putin'in savaşı Avrupa ekonomisini öldürdü ve canlanması yıllar alacak.